Bütçenin esası paradır. Bütün bütçelerin her sayfasında, her paragrafında, her satırında para vardır. O zaman ben sizinle parayı konuşacağım. Niçin parayı konuşacağım? Çünkü para her ülke için stratejik öneme sahiptir. Ama daha önemli bir şey var. O da 2012 yılında Cumhurbaşkanı'nın sarf ettiği sözler. Diyor ki, para bir ülke için bağımsızlıktır, itibardır, güçtür. Daha da ileri bir noktaya taşıyor. Para itibardır ve bu itibar milletin itibarıdır. İyi, o zaman bu paraya bakalım. Yıl 2009. AKP 9. emisyon parayı servis ediyor. Önce 7 madeni para çıkarıyor. İlginçtir. 1 kuruş çıkarıyor. Bu 1 kuruşun niçin çıkardığını izah etmek isterim ama maalesef vaktim yetmiyor. Şimdi bu 7 madeni paranın hiçbirisinin piyasada karşılığı yok. Hiçbirisinin alım gücü yok. Bırakın her birini tek başına. Bu 7'nin tamamı 691 kuruş ediyor. Bunlarla bir ekmek alamıyorsunuz, bir simit alamıyorsunuz. Hiçbir özelliği yok. İşte milli para. Sonra yine o dönemde kağıt paralar çıktı, banknotlar. 6 adet. 5 lira, 10 lira, 20 lira, 50 lira, 100 lira ve 200 lira. Bakıyoruz 5 liranın esamesi okunmuyor. 10 lirayla bir simit alamıyorsunuz. 20 lirayla 1 litre süt alamıyorsunuz. 50 lirayla bir paket sigara alamıyorsunuz. Vallahi 100 lirayla bir kilo peynir alamıyorsunuz. Hadi bunu da toplayalım. 185 lira yapıyor. Ya 185 lirayla bir vatandaş gitsin tavuk döner yiyemiyor. İşte size milli para. İşte AKP'nin milli parası. Peki geriye ne kaldı? Geriye şu 200 lira kaldı. Bugünlerde sular seller gibi bütün piyasada, bütün ATM'de bu 200 lira var. Çok ilginç, 2009'da bu 200 lira yılda 8 milyon adet basılıyordu. Şimdi yılda değil günde 80 milyon adet basılıyor. Ve çok ilginç, öyle bir performans var ki bu 200 liranın muazzam bir performansı var. 2023 yılında 1 milyon 546 bin adet küsuratı var. Basılırken 2024'ün Kasım ayı itibariyle 2 milyar 635 milyon 714 bin 854 adet 200'lük basılmış. Bakın bu tutar değil. Adet 2 milyar 518 milyon. Başka bir şey var. Şimdi burada AK Parti şark kurnazlığı yapıyor. Ne yapıyor? Bu paranın daha önceki bütün emisyonlarda Bir seri numarası harf vardır, bir de rakam vardır. Hepsi 8 rakamlıdır. Ama gelin görün ki AKP o şark kurnazlığını yapıyor. Bu parayı 9 rakamla çıkarıyor. Bütün paraları. Hepsinde 9 rakam var. Niçin? Çünkü 8 rakam olduğunda 90 milyon adet basıma sınırı var. Ama bunu 9 rakama çıkardığınızda 999 milyon adet çıkarabiliyor. Alın size milli para ve bu ülkenin itibarı. Aslında para değersizleşti. Paranın itibarı yok. Ama Cumhurbaşkanı'nın söylediği gibi milletin itibarından, milletin onurundan hiçbir şey eksilmiyor. Eksilen parayı itibarsızlaştıranların itibarıdır. Onlar itibar kaybediyor. Bakın size başka bir şey söyleyeceğim. Yıl 2027. Bir para basılıyor. Cumhuriyet'in yeni kurulduğu yıllar. Bu binlik. Bu binlik 2027'de basılmış. Ve bu 1000 lirayla 121 altın alınıyor. Öyle bir gram falan değil. 121 altın. Şimdi bunu almak ne mümkün? Peki meşhur mor binlik 1953'te basılıyor. Bu parayla bir çiftlik kuruluyor değerli arkadaşlar. Arsasıyla, arazisiyle, binalarıyla, araç gereciyle ve içindeki onlarca hayvanla çiftlik kuruluyor. Peki şimdi zorlayarak para basmamaya çalışıyorlar ama ne mümkün? 500'lüke binliğin grafikerleri her türlü hazırlığını yapmış. Sırf enflasyon bu kadar yüksek değerde diye, algı oluşmasın diye habire 200'lük basıyorlar. Basın, basın, basın nereye kadar? Sonuçta 2025'te basmak zorundasınız. İyi, sizin basacağınız 1000 lirayla ne alacak biliyor musunuz? Gün gelecek bu bahsettiğimiz paraların değerleri var ya, Cumhuriyet'in ilk yıllarında çıkan para ve mor binlik 1953'te bütün bunları alırken sizin 1000 liranız sadece korkarım ki 1 kilo et almaya yetecek. Alın size milletin itibarı. Alın size milletin itibarı. Başka bir şey. Şimdi 31 Mart seçimlerinden sonra müthiş bir öfke patlaması var. Korkunç bir şekilde. Zulüm almış başını gidiyor. Ne yapıyorlar? Silkeliyorlar. Sayın Cumhurbaşkanı, bizim belediyelerimizin, belediye başkanlarımızın kökleri çok kuvvetli. Ne yaparsanız yapın onları silkeleyemezsiniz. Ama silkelerseniz o ülkede, o şehirde, o ilde yaşayan bütün vatandaşların hangi siyasi partiye mensup olursa olsun hizmet alımını engellersiniz. Sizin politikanız bu sizin umurunuzda değil. Hizmetmiş, bir tek dertleri var. Cumhuriyet Halk Partisi'nin başarısını kıskanıyorlar ve onu yok etmeye çalışıyorlar. Avucunuzu yalarsınız. KAYYUM atıyorlar, KAYYUM.
Bakın, bu kayyum meselesi çok ilginç. Siz daha önce de kayyum atadınız. Ne oldu? Vallahi kayyum atadıklarınızın hepsini açık arayla kaybettiniz. Yine böyle bir şey olacak. Yüreğiniz yetiyorsa gelin şu 8 belediyeden kayyum atadınız ya, buralarda seçim yapalım. Düzenleme yapalım, seçim yapalım. Bakalım o kayyumla işgal ettiğiniz belediyelerin hangisini alıyorsunuz? Bir tanesini dahi alamazsınız. Ve açık ara Ahmet Hoca 51 ile mi aldı? 60 ile alacak, 65 ile alacak. Bakın ne yaptı o kayyum? İşgalci kayyum Esenyurt'ta şöyle bir şey yaptı. Tuttu seçim zamanı ayağını kıran bir vatandaşa koltuk değneği verdi. Ya bu çok masum bir şey. Alım gücü yok, koltuk değneği veriyor. Ne yaptılar biliyor musunuz? Hemen bir yazı yazdılar. O koltuk değneklerini belediyeye getirin diye. Vatandaş da gitti o tebliğata karşı dedi ki isteğimin dışında mecburen koltuk değneklerini size iade ediyorum dedi. Şimdi ben Esenyurt Meydanı'ndan seslendim. Gün gelecek, Ahmet Hoca çıkacak, halkın iktidarı kurulacak. İbret-i alem için o koltuk değnekleriyle bu yazıları Esenyurt Belediyesi'nin girişine asın. Gün gelecek yeni nesil ya bu koltuk değnekleri ne dediğinizde işgalci AKP iktidarının kayyumunun marifeti diye herkes bunu görsün. Herkes bunu görsün. Yetmedi, Damarlı Muhtar Şah İsmail'i yerine kayyum atadılar. Ya ne yapmış bu? Bu ne yapmış? Kültür Bakanlığı'nın kurduğu daire başkanlığına reddetmiş. Vay sen misin bunu reddeden? Görevden aldılar, kayyum atadılar. Beyler, o Alevi kardeşimiz bu ülkede yüzlerce yıldır zulüm çeken, zulmedilen Alevilerin sesidir. Siz ne yaparsanız yapın, Alevi toplumu Pir Sultan Abdal'ın dönen dönsün, ben dönmezim yolundan öğretisini şiar edinmiş. Aleviler Hüseyin idama giderken, o idama yürürken korkuyor musun diyenlere şöyle bir cevap verdi. Biz korkuyu Kerbela'da bıraktık. Şimdi siz böyle yöntemlerle 3-5 düşkünü ayartabilirsiniz. Ama Alevi toplumu yüzlerce yıldır direndiği gibi size karşı da direnir. Başka bir şey. Siz siyasi yüzyılın siyasi miras yedicisiniz. Özelleştirmeyle satıp savdıklarınızın hepsi nereye gitti? Tefecilerin karı kasasıyla yandaşlarının kasasına. Onun için siz yüzyılın miras yedicisiniz. Cumhuriyet tarihi boyunca birikenlerin hepsini siz hoyratça harcadınız. Başka bir şey daha var. Şimdi burada Bütün bunlar şekilleniyor. Geçen gün Mehmet Şimşek çıktı buraya, dedi ki bu bütçede dedi emekli var, asgari ücretli var, engelli var, varsa var. Ya şüpheye kapıldım. Acaba arkadaş bu saray bütçe metnini bize başka da Mehmet Şimşek'e ve AK Partili arkadaşlara başka mı gönderdi? Bizim baktığımız bütçenin içinde ne emekli var, ne asgari ücretli var, ne işçi var, ne engelli var, ne genç var. O bütçede bir tek şey var. AK Parti ve AK Parti'nin yandaşları var. Vallahi de billahi de ne emekli var, ne işçi var, ne memur var, ne çiftçi var. Hepsi kan ağlıyor.
Sayın Bingöl, lütfen tamamlayın.
Şimdi 5 yıl önce bir Gürcistan larisi 2 lira. Bugün 12,5 lira ve 6 misli artmış. Gürcistan'ın larisi mi itibar kazanmış, Türkiye Cumhuriyeti'nin lirası mı? Varın siz değerli. Peki Bulgar levası 5 yıl önce 3,2 lira, bugün ne kadar biliyor musunuz? 18 lira 75 kuruş. 6 katından fazla değer kazanmış. Ve şimdi Sayın Cumhurbaşkanı diyor ki paranın itibarı milletin itibarıdır. Siz itibarsızlaştırdığınız parayla birlikte itibar kaybediyorsunuz. Bunun hesabını bu tüyü bitmemiş yetimin hakkını yiyenlerden mutlaka o vatandaş gün gelecek 31 Mart gibi soracak. Bunun kaçar yolu yok. Başka bir şey, eğitimle ilgili sürekli konuşuyorlar. İşte yurt dışına çıkıyor gençler. Çıkıyorlar. Geleceklerini göremiyorlar. Cumhurbaşkanı diyor ki geri gelmek için... Ya arkadaş sen giderlerse gitsin demedin mi? Onu da bırakın, şöyle bir şey demişti. Artık sadece üniversite mezunları gitmiyor. Liseyi bitirenler üniversite eğitimi için yurt dışına çıkıyorlar. İstanbul Erkek Lisesi'nin 2024 yılında mezun olanların %90'ı eğitim almak için yurt dışına çıktı.
Sayın Bingöl, teşekkür ediyorum.